Merhabalar. Bugün Gülhan Albayrak'ın hepimizin Migros depo direnişinden tanıdığımız Gülhan Albayrak'ın kız kardeşleri Rabia Albayrak, Sümeyye Albayrak'la birlikteyiz. Ve ne yazık ki cinayet sonucu kaybettiğimiz Gülhan'ın adalet mücadelesini, hukuk mücadelesini yürüten dava avukatı Fırat Can Güngör'le birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sorulara başlamadan önce, yayına başlamadan önce aslında yakın zamanda geçtiğimiz günlerde Kocaeli Dilovası'nda çıkan bir parfüm deposunda, parfüm dolum atölyesinde çıkan yangında hayatını kaybeden 3 çocuk, 6 kadın işçinin hayatını kaybetmesi, iş cinayeti sonucunda hayatını kaybetmesi üzerine ilk başta onları anarak, başsağlığı dileyerek başlamak istiyorum. Ve bununla da birlikte sizlere de Sümeyye, Rabia, size ve ailenize Gülhan için zaten daha önce de defalarca konuştuğumuzda dile getirmiştik ama bir de izleyenler kamuoyu önünde başsağlığı diliyor ve sabırlıklar diliyoruz. Acınızı da paylaştığımızı, yürekten hissettiğimizi bilmenizi istiyoruz. Ve bugün biz Gülhan'ı 2021 yılında tanıdık. Gebze'de, Çayırova'da, Migros deposunda haksızlığa karşı mücadele ederken arkadaşlarıyla birlikte direnirken gördük ve tanıştık. Gülhan hem direniş boyunca hem günlük yaşamında sevilen, sayılan, öne çıkan işçi arkadaşlardandı. Ne yazık ki 2024 Mart ayında, 16 Mart'ta hayatını kaybetti. Evinden işine giderken evinin önünde bir cinayet sonucunda hayatını kaybetti. Ve biz bugün geride kalanlar, dostları, arkadaşları, ailesi olarak da onun hukuk mücadelesini, adalet arayışını, hak mücadelesini sürdürmek üzere kendimize görev bildik. Ve 14 Kasım'da da davasıyla ilgili karar aşamasına gelindi. Karar duruşması var.
Duruşmanın mahkeme sürecinin detaylarına girmeden önce Gülhan'ı tanımayanlar açısından ya da daha yakından tanımak isteyenler açısından da bir kez de Gülhan'ı kardeşlerinden dinlemek isteriz. Gülhan nasıl bir arkadaştı, nasıl bir kardeşti? İsterseniz biraz bize Gülhan'dan bahsedebilirseniz seviniriz.
Öncelikle ablam çok hayat dolu birisiydi. Çok enerjikti ve çok güler yüzlüydü. Çok iyi sırdaştı. Biz hepimiz yani bütün arkadaşlarından da bunu çok sıklıkla duyuyorduk. İşte başkalarından söylemekten çekindikleri şeyleri ablama çok rahatlıkla anlatırlar. Çünkü çok güvenilir birisiydi. <clears throat> Mutluydu yani ve yeni evlenmişti. Henüz daha evinin ihtiyaçları bitmemişti. Yani yeni yeni yerleştiriyordu her yeri. 23 yaşındaydı vefat ettiğinde. Bu yüzden bütün o yaşıtları, bütün o yaşıtı olan kadınlar gibi aynı coşkuyla, aynı heyecanla hayatını yaşamaya çalışıyordu yani.
Ben gireyim araya. Kardeşim gayet dediği gibi mutluydu, hırslıydı. Hemşire zaten hemşire olmaya çalışıyordu. Üniversiteye gidiyordu. Yeni bir işe başlamıştı. Daha bir haftası olmuştu. Bir şeyleri başarmayı seviyordu. Kurslara katılıyordu. Yani kendini geliştirmek istiyordu. Kitaplar yapıyordu da hiçbir engeli de yoktu. Kurslara katılıyordu, kitaplar alıp okuyordu. Ya her şekilde başarmaya çalışıyordu. Zor dönemlerden geçtik gerçekten. Hani bunun başından da bu yeni bir şey değildi. Benim kardeşime yani işkence gibi bir şey oldu son 6 yılı. Onun dışında gayet iyiydi. Eğlenmeyi de severdi, şarkı söylemeyi de severdi. Doğayı severdi, hayvanları severdi. Kedisi vardı, kuşlarımız vardı. Hani hiç kimseye hiçbir zararı olmayan bir insandı.
Evet. Bizim de tanık olduğumuz, bildiğimiz böyle çok neşeli, çok hani güçlü ilişkiler kuran, dostluğu güçlü olan bir arkadaştı ve Migros'ta da aslında çalıştığı süre boyunca da arkadaşları tarafından da çok sevilen, sayılan bir insan kendisi. Daha sonra üniversiteye gitmek için Migros'ta çalışmaya başladı ve iş yerinde ne yazık ki kendisine yönelik bir ısrarlı takip, taciz ve bir şekilde rahatsız eden Muhammed Tarhan vardı. Biraz bu Migros ve sonrasındaki süreçte yaşadıkları, yani hani bugün yaşadığımız kaybın arka planında neler var, nasıl yaşandı, biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Kardeşim o kişiyi asla istemedi. Hani bir konuşmuşlukları oldu. Bir ay kadar bir ya bir ayda olmuş sürmedi diye biliyorum. Tam net bilmiyorum. Bir ay yoktu yani. Anlaşamadılar, birbirine uyuşamadılar. Gülhan'ın istekleri, Gülhan çok farklı bir insandı. Ona yani istemedi, ısınamadı, sevemedi. Sevemeyince de konuşmasını bitirmek istedi. Sırf zaten bitirmek istediği için de ya musallat oldu resmen kardeşime. Hani numarası değişti, her şeyi değişti ya. Her şeyi yaptık hani uzak dursun diye. Ki kardeşimin hayatında biri vardı zaten. Hani ona rağmen araba sürmeler ya da ne bileyim eve kadar takip etmeler, evin önüne bir şeyler bırakmalar. Telefon zaten telefonunu değiştirdik en son. Sonra bilmiyorum ya, babama söylemedik. Orada mı hata yaptık onu da bilmiyorum. Belki bilseydi daha mı farklı olurdu onu da bilmiyorum ama yani sadece birini sevmediği için öldü kardeşim.
Bir de o süreçte defalarca şikayette bulundu, defalarca uzaklaştırma kararı aldırdı.
Tabii.
Fakat buna rağmen önlenemedi, önlenmedi cinayet.
Evet.
Ve ne yazık ki aramızda yok bugün. Peki hukuki süreç...
İkinci uzaklaştırması için, ikinci uzaklaştırma için zaten biz birlikte gitmiştik.
Buyurun.
Mesajlarını göstermişlerdi. Olayı anlatmıştık. Her şeyi söylemiştik. Uzaklaştırma kararı çıktıktan sonra da Gülhan tehdit aldı. Uzaklaştırma kararını kaldır diye. Ondan sonra telefon numarasını değiştirdik zaten.
Hı hı.
Ama bir şekilde ulaştı, bilmiyorum. İnternet her şeyini değiştirdik. Ya hiçbirimizin ismi kendi adıyla değil Instagram'da ya da başka kanallarda, yani hiçbir yerde kendi adımızla değiliz. Hani bu eski bir şeydi.
Evet.
Hepimiz bir şeyler yapmaya çalıştık ama başaramadık.
Başarılı olmadık.
Evet. Peki
<clears throat>
16 Mart gününden sonra yani yaklaşık 1,5 yıldır devam eden bir hukuk süreci var. Bu süreçlerde aileniz neler yaşadı? Yani benim de tanık olduğum memleketten akrabalarınız, Gebze'den akrabalarınız, dostlarınız, çevreniz yoğun bir şekilde takip etti, ediyor süreçleri. Ama siz o süreçlerde neler yaşadınız? Hani tanık olduğumuz ne yazık ki bu can yakıcı meseleler karşısında aile olarak neler hissettiniz? Biraz bunlardan da söz edebilir misiniz?
Yalnız kalmadık bu süreçten. Herkes destek oldu. Ama şu anda tam olarak hissettiğimi söylemek istiyorum. Şu an bir mücadele içindeyiz. Hala savaş bitmedi. Hani bir savaş gibi düşünün bunu. Eğer istediğim sonuca ulaşırsak ki ulaşacağımızı düşünüyorum. Ulaştığımız gün biz gerçekten acımızı o gün yaşamaya başlayacağız. Şu ana kadar çünkü hep bir mücadele, hep bir kendimizi yüksek tutma, güçlü dur. Hani güçlü durmak istemiyorum o günden sonra. Bir süre gerçek acımı yaşamaya başlayacağım günün o mahkemeden sonraki dönem olacağını düşünüyorum. Hepimiz için de o şekilde. Şu anda biz dik durmaya çalıştık, güçlü durmaya çalıştık elimizden geldiğince. Acımızı biraz arka plana koyduk. Önce ablam için adalet dedik. Önce onun kanı yerde kalmasın dedik. Şu anda hissettiklerimiz tam olarak bu yani. O günden sonra bizim için asıl başlayacak.
Hı hı. Evet. Fırat Bey, siz de hukuki sürecin en başından itibaren hani davanın avukatısınız. Yaklaşık 1,5 yıldır devam eden bir dava ve sanırım yanlış hatırlamıyorsam 8. duruşma olacak. Bu duruşmalar içerisinde çeşitli tanık dinlemeleri, çeşitli işte kamera kayıtları, görüntülerinin incelenmesi sonucu gelen raporlar, değerlendirmeler, çeşitli fail tarafından ya da failin avukatları tarafından iddialarda, iftiralarda bulunmalar ve tüm bunlara karşı olarak da tüm berraklığıyla, haklılığımızla Gülhan'ın davasını sürdürdük, sürdürdünüz. Bu konularda bu 1,5 yıllık süreçte hukuki olarak neler yaşandı, siz neler söylemek istersiniz?
Evet, herkese iyi akşamlar öncelikle. Şimdi biz öncelikle Sümeyye Hanım'la bir dernek vasıtasıyla tanıştık. Onu da derneğin de adını geçirmek isterim ki benzer durumlar yaşanmasın isteriz ama avukat yardımına ihtiyaç duyanların ulaşabileceği önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği vasıtasıyla ben bu dosyaya dahil oldum ve bu mücadelemize devam ediyoruz. Tabii ki bu mesleği profesyonel yapan birisi olmakla beraber ben de ailenin ve işte sizin biraz önce bahsettiğiniz gibi tüm çevrelerin, tüm mahallenin, tüm Gebze'nin, çeşitli işte sizler gibi farklı mücadelelerden, işte işçi mücadelesinden gelen arkadaşlarının hiçbir zaman bu dosyayı yalnız bırakmadığını gördüm ve aileyle yaptığımız görüşmelerde de profesyonelliğin ötesinde ayrıca da bir bağ kurduğumuzu da düşünüyorum. Bu yüzden bu karar hepimiz için çok önemli bir hal almış durumda. Tabii bu şahsımız adına ya da bu vaka özelinde bir karar olmanın haricinde aynı zamanda bundan sonraki dosyaların da emsal olarak gösterilebileceği, dosyalarda da emsal olarak gösterilebilecek bir karar olabilmesi açısından da çok önemli. Yargılamalardaki aksaklıkları ve ben yargılamaların çok uzun sürmesi, bazı celselerde maalesef hiç yol kat edilememesi, bazı celselerin aslında boşuna yapılmış olması ve bu süreçte işte Gülhan'ın özellikle en yakınlarının ne kadar üzüldüklerini de, ne kadar hayal kırıklığına uğradıklarını da gözlerimle gördüm, tanık oldum. Ancak dilim döndüğünce hep bir şeyi izah etmeye çalıştım ya da anlatmaya çalıştım. O da bu uzun bir yolculuk. Maalesef Türkiye'de yargılamaların hepsi gibi uzun bir yolculuk ve sanığın da söyledikleri veya iddia ettikleri veya toplanmasını istediği deliller doğrultusunda bir takım uygulamalar yapılıyor ve bu süreç maalesef uzuyor. Ancak artık sonuna geldik. 14 Kasım Cuma günü umuyorum istediğimiz kararı alacağız. Elbette bütün kadın cinayeti dosyalarında neredeyse olduğu gibi bu dosyada da sanık tarafından gerçeğe aykırı beyanlar, iftira boyutuna ulaşan İşte Gülhan'la arasında ilişkinin devam ettiğine dair, evli olmasına rağmen Gülhan'la bir ilişkilerin olduğuna dair, altı doldurulmayan, kesinlikle ispat edilemeyen beyanlara tanıklık ettik. Şöyle izah edeyim onu da. Yani sanık her celse beyanlarını neredeyse 180 derece değiştirdi.
Hı hı.
Sanık her celse yeni bir şeyler ortaya koymaya çalıştı. Sanık her celse başka bir role büründü ve sizler de aslında duruşmayı takip edenler olarak gördünüz. Her celseye de neredeyse damatlık giymiş şekilde katıldı. Ancak hiçbir şeyle yüzleşmedi. Bir pişmanlık göstermedi. Mahkemenin kararını ya da adil yargılanma yapılması için ya da bir iyi hal indiriminden faydalanmak için bir pişmanlık belirtisi biz görmedik. Ve sanık Gülhan'ın ne telefonunu ne adresini 2 yıldır bilmeyen birisi. Ama ısrarlı takibi sonucunda Gülhan'ın sosyal medya hesaplarını takip ederek veya sosyal medya hesaplarında paylaştığı yerlere giderek onun nerede yaşadığını öğrenmeye çalışarak veya çalıştığı yeri bildiği için çıkış saatinden servise binmesiyle beraber servisi takip ederek evini bulmaya çalışması, evini bu şekilde tespit etmesi, olay tarihinden önce tam 3 kere olay yerinde bulunmuş olması, bir keşif yapmış olması, 4. kez geldiğinde artık suçu işlemiş olması ve aralarında bir ilişki olduğunu iddia etmesine rağmen Gülhan'ın telefon numarasını bilmiyor olması, Gülhan'la en son konuşmasının 2 sene neredeyse önce olmuş olması. Şimdi bütün bunlara baktığımızda sanık aslında geçmişte görmüş olduğu, duymuş olduğu bu kadın cinayeti dosyalarında tarafların beyanlarından öğrendiği şekilde dosyayı sulandırmaya çalışmak, dosyanın ana odağını farklı bir yere çekmeye çalışarak bir sonuca erişmeye çalıştı.
Hı hı.
Ancak geldiğimiz noktada 8. celse uzun bir yolculuk oldu. Ancak savcılık mütalasında biz 3 farklı maddeden nitelikli hal ile alakalı bir cezalandırma talebi almış olduk. Bunlar tasarlayarak adam öldürme, canavarca hisle adam öldürme ve kadına karşı işlenmiş olması dolayısıyla suçun 3 farklı bentten ağırlaştırılmış hal ile cezalandırılması şu an talep ediliyor.
Evet.
Ayrıca tabii ruhsatsız bir silah var tabii ki. Bu Ateşli Silahlar Kanunu'na muhalefet dolayısıyla da cezalandırılması talep ediliyor. Bunun haricinde aslında dosyanın çok ana odağı olmadığı düşünülen ama sanığa suçu işledikten sonra yardımcı olduğuna dair çok somut iddiaların ve verilerin, delillerin olduğu iki kişi daha sanıkla beraber suçluyu kayırma suçundan dolayı cezalandırılmasını savcılık talep etti. Şimdi bu noktada umuyorum bundan sonraki dosyalarda da dediğim gibi olmasın ancak bundan sonraki dosyalarda da emsal olabilmesi açısından hiçbir iyi hal indirimi uygulanmadan savcılığın mütalasındaki bütün suçlamalardan biz sanığın ceza almasını bekliyoruz. Benim inancım da bu yönde.
Hı hı.
Bu süreci bence hep beraber çok zorluklarla da olsa iyi yönettik. Yani burada işte Rabia'ydı değil mi? Rabia belirtti. Güçlü durmaya çalıştıklarını en başından beri görüyorum ve çok güçlü durdular zaten. Umuyorum siz de bu mücadelenin sonunda bu savaşı siz de kazanacaksınız. Benim inancım o yönde. Ama maalesef işte bu tarz dosyalarda sanıklar genellikle kadını suçlayan beyanlarda bulunuyorlar ve bunun bir işe yarayacağına dair bir düşünceleri var. Eskiden belki böyle olabilir.
Tam da o noktada şöyle bir şey soracaktım size. Yani sözünüzü bölüyorum, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Yani Türkiye'de her yıl yüzlerce kadın, kadın cinayetlerinde hayatını kaybediyor.
Evet.
Yani ne yazık ki ölüyoruz, öldürülüyoruz. Ve yani bu rakam olmanın çok ötesinde her birimiz birey olarak değerliyiz, yaşamlarımız değerli, ailelerimiz, sevdiklerimiz, hayatlarımız, geleceğe dair beklentilerimiz var. Ama ne yazık ki bugün ülkede uygulanan hukuk sisteminde ya da yargılamaların kadınların yaşamlarını, haklarını önemsemediği ya da korumadığına dair çok güçlü emareler var. Yani her ne kadar kağıt üzerinde bir haktan, hukuktan söz edilse de Gülhan'da da olduğu gibi şikayetler olmasına rağmen önlenemeyen cinayetler var. Ya da şaibeli ölümler, hani aydınlatılmayan şüpheli ölümler var çok sayıda. Yani tüm bunlara karşı olarak hani hukuksal açıdan baktığımızda ne gibi bir caydırıcılıklar olması gerekir? Yani daha fazla kadının öldürülmesinin önüne geçecek olan şey elbette ilk önce toplumsal hayatta mücadele ve örgütlülüktür. Evet. Ama bunun yanında yapılabilecek pratik, somut adımlar neler olabilir? Bu çünkü hem Gülhan açısından hem başka hayatların kaybedilmemesi açısından, kadınların hayatlarının korunması açısından neler olabilir diye hani sormak da isterim. Bu konuda hem mevcut davadaki gözlemleriniz, deneyimlerinizden de yola çıkarak bir değerlendirme yaparsanız sevinirim.
Elbette her dava, her mütalaa bu huzurda şu an üzerinde konuştuğumuz dosya gibi gelişmiyor. Maalesef çok kötü örnekler de var bu konuda yapılan yargılamalarda, ancak ben en çok şunu görüyorum. Yargılamaların uzun sürmesi nedeniyle aslında ikinci kez bir acı yaşıyor insanlar, özellikle geride kalanlar. Hem vefat edenin ruhunun huzur bulması açısından hem de geride kalanlar açısından yargılamaların bir kere çok daha hızlı, kısa sürelerde belki verilmiş. Yani ikişer aylık periyotlara dağılmış bir yargılama değil, daha kısa aralıklarla yapılan ve çok daha hızlı toplanması gereken delillerin çok daha hızlı toplanmasını sağlanması gerekiyor. Bunun için de elbette bir devlet aslında inadı ya da devletin bir kararı ya da devletin bu yönde bir irade ortaya koyması gerekiyor öncelikle. Bu noktada tabii şu olabilir. Bundan biliyorsunuz kısa bir süre önceye kadar kadına karşı işlenmiş olması suçun bir nitelikli hal dahi değildi. Ve dolayısıyla taraflar evli olmadığı zaman, bir aile içi bir suç işlenmediği zaman, diğer nitelikli hallerde ortada yoksa sanıklar daha az infaz ile cezaevinde daha az süre geçirerek cezaevinden çıkıyorlardı. Bu iyi yönde bir adımdır. Tabii bu iyi yönde adımı aslında tabandan gelen, işte kadınların örgütlü mücadelesiyle yukarıya aslında zorlanılan ve baskılar sonucu elde edilmiş bir kazanım. Ancak bu kazanım tabii ki yeterli değil. Bu yargılamaların öncelikle çok daha kısa sürede çözümlenmesi gerekiyor ve Bu yönde kadına karşı işlenen suçlarla alakalı devletin çok daha fazla organlarını kullanarak toplum üzerinde bir baskı kurması gerekiyor aslında. Bir caydırıcılık ancak böyle olur. Başka türlü olmaz. Ama maalesef böyle değil. Dediniz siz de biraz önce. Bir sürü kadın ismi burada sayabiliriz. Faili meçhul olan, kendi bedeninin nerede olduğunu bilmediğimiz, hala bulunamayan, araştırılamayan bir sürü vaka da var. Bu yönde bizim yapabileceğimiz şey de bireyler olarak burada örgütlü mücadeleyi elbette arttıracağız. Ancak bu tarz emsal kararlarında çoğalması çok kıymetli. Şimdi burada biz 3 farklı maddeden bahsettiğimiz bu üçünden birden nitelikli hal ile beraber hiçbir takdiri indirim uygulanmadan bu cezayı onatabilirsek, alabilirsek bu kararı ve devamında istinaf mahkemesi de üst derece mahkemeleri de bu kararı onayladıktan sonra bu kararı alıp daha sonra görülecek olan davalarda herkes kullanacak. Bu da yargılamanın aslında biraz hantal, yani 8 celse süren bir yargılamadan bahsediyoruz. Yargının görüşünün değişmesi yıllar sürüyor. Ve ancak bu kararlar çoğaldıkça yargının olaylara bakış açısı değişecektir. Örneğin önceden tasarlayarak adam öldürmeye dair kararların çıkması çok daha zordu. Ancak artık bir yerde bir şey var. Ben bunu görüyorum. Toplum nezdinde de, kadınlar nezdinde özellikle de bir öfke birikimi var. Artık bir yeter deniliyor. Bir yerde bir toplu ses çıkarma duygusu da var. Ve bunun gelişmesi ancak bir yerde bizi başarıya ulaştıracak. Çünkü maalesef ne mecliste ne de devletin kendi iradesinde bu yönde çok hızlı adımlar görmüyoruz. Bu aşikar. O yüzden bu kararlar çok önemli. Umuyorum ben kararın olumlu olacağını bu yönde düşünüyorum. Herhangi bir takdir indirimi uygulanmadan da sanık cezasını alacaktır diye ümit ediyorum.
Bizim de temennimiz bu yönde. Son söz olarak Sümeyye ve Rabia, sizler neler söylemek istersiniz? 14 Kasım günü duruşma olacak. Sizler de bu duruşmaya hepimiz orada olacağız. Duruşmaya dair varsa bizi dinleyenlere söylemek istediğiniz, sizden söz alalım.
Aslında sadece desteğe ihtiyacımız var. Biz de şu anda ya olumlu düşünüyoruz. Biz çok umutluyuz aslında. Bilmiyorum. Bilmiyorum, herkesi inşallah güzel çıkacak olan kararda bize eşlik etmelerini istiyoruz. Bu arada gerçekten dosyanın en başından beri önce Kadınlar ve Çocuklar Derneği, sonra Fıratcan Bey, çok sağ olun, teşekkürler. Sizler her zaman yanımızda oldunuz. Yanımızda olan herkese çok teşekkür ediyoruz.
Bilmiyorum, davamızı herkes üstlendi ve bu gerçekten bir nebze de olsa hani içimize su serpiyor diyebilirim. Hani hiç yalnız kalmadık. Kendi kendimize savaşmadık hiçbir şeyle. Bilmiyorum, teşekkür ederim. Başka diyecek bir şeyim yok fazla.
Bütün destekleriniz için çok teşekkürler.
Umarım Gebze halkı da, kadınlar da, davayı takip eden herkes o gün orada oluruz ve Gülhan için adalet talebimizi hep birlikte dile getiririz ve umarız ki failin en ağır cezayı alarak cezalandırılmasını hepimiz şahit oluruz diye o zaman benim de daha hani sorum yok ama Cuma günü için hepimiz elimizden geldiğince Gülhan'ı duyurmaya, anlatmaya, mücadelesini herkese duyurmaya çalışalım diyerek böyle bir çağrıyla bitirmiş olalım. Yayına katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim. Görüşmek üzere o zaman. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Cuma günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.